Peki, diğer bir kardeşimiz, efendim öncelikle hürmetlerimi sunar, ellerinizden öperim diyor. Allah razı olsun. Cenab-ı Allah hepinizi eli öpülen insanlar eylesin. Vahabiler diyorlar ki el öpmek bidattır. Yani zaten Vahabiler ne diyor? Yeni çıkartılan her şey bidattır. Her bidat da sapıklıktır diyor. Hadis-i şerif diyor. Bunu da söylüyorlar değil mi? Hadis-i şerif öyle değil. Ben size söyleyeyim bak. Her Vahabi bidattır. Her bidat da sapıklıktır. Yani her Vahabi sapıktır. Her sapıklık da bidattır. Ha ben de böyle hadis-i şerif getirdim şimdi. O şimdi uğraşsın bakayım bu hadisler. Vallahi böyle anlaşılıyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam aynen de bu manayı söylüyor. Açsınlar, istediği yerden baksınlar. Türk'teki hocalara inanmıyorlar. Onlar bir tane bulmuşlar büyük hoca kendilerine, Google amca. Amerikalı. Ona soruyorlar. O da hemen cevap veriyor. Yani orada bile var. Kütüb-i Sitte 6 sayfa, 6 ciltlik kitap diyor. Orada da var. Hepsi kayıt etmişler. Hemen sayfa sayfa çıkıyor. Hemen bu hadisin manasını da veriyor. Ulan ben sarıklı cübbeli böyle imam adam. Herkesin gözü önünde doğru söylüyorum. Kimse hatamı görmemiş. Mahkeme bile bana ceza verememiş. Bir suç bulamamış. Beni seviniyorum elhamdülillah. Demek ki Rabbimin huzurunda da inşallah temiz çıkacağım. Pak adamım diye. Adam bana inanmıyor da. Kim olduğu belli olmayan Google amca ne yazarsa şeksiz şüphesiz dil ile ikrar, kalp ile tasdik. İman dört dörtlük. Enteresan bir şey yani. Ayhan'a dedim ya bir program yok mu biz de yapsak yani böyle Google amca değil de başka bir amca koyalım onun adına. Yani bizimki resimli olsun böyle, onda başka başka çıkıyor. Yani biliyorum sarıklı mı çıkacağız, cübbeli mi çıkacağız, ayakta mı çıkacağız, yere mi yatacağız, hamuda mı dikileceğiz? Bir türlü çıkarız yani bir şekilde.
<sighs> Cenab-ı Allah herkesin eli öpülenlerden eylesin inşallah. Affınıza sığınarak yüksek müsaadenizle bir soru var zihnimi kurcalayan. O konuda sizin ilminizden istifade etmek dilerim inşallah. Şudur ki siz önceki aylarda harp zamanında hac ya da umre ibadetinin caiz olmadığı fetvasını verdiniz. Öyledir. Açsınlar istediği kitaba baksınlar. Karayolu kapalı. Karayolu kapalı. İlla inat edip de ta böyle kimse böyle burnunu kaşıyor mu? Bak eli bile yetişmiyor. Burnumu kaşıyacaksan böyle kaşıyayım hemen. Öbür taraftan giderim diyor. Lan yol kapalı. Niye gidiyorsun işte öbür taraftan? İnat edip duruyorsun hala. Gitme. 1,5 milyon hacı yığılmış bekliyormuş. Diyanet İşleri bu sene hac kaydı bile kabul etmeyecek. Ki o 1,5 milyonu eritelim diye. Ya senin üstüne farz değil ki şu anda. Gitme, yol kapalı. Kontenjan dolu. Kabe'de inşaat var. Ne zorluyorsun? Fırsat varsa umreye git. Yoksa ona da gitme. O fetva hala geçerlidir yani. Ha birileri diyorsa ki sen hangi hoca fetva veriyorsa bakalım o hocaya hac ve umre seyahatinin başında değilse bana istediğini söyle. Hac caizdir, gidilmesi lazım, umre caizdir, gidilmesi lazım diyen hocalara bak. Hac ve umre şirketlerinin başında değilse, menfaati yoksa gel bana istediğini söyle. Yasak kardeşim, gitme. Paran da cebinde kalsın. Ver devletine. Bir dolaş şöyle etrafında bak bakalım ya kaç kişi fakir var, fukara var, evlenecek var. Ben size bir kıssa anlatmıştım, unuttunuz herhalde. Yavaş gidiyoruz aslında, hızlı gitmemiz lazım ama. Şam-ı Şerif'te kunduracılık yapan Abdullah isminde bir zat vardı. Ayakkabı tamirciliği yapardı. 20 seneden fazla ki evlendikten sonra para biriktirdi, hacca gitsin. Tam parasını tedarik etmiş, o sene hacca gidecek. Hanımı da hamile, hatta hamile olarak belki de onu bırakacak yani. Az kalmış şöyle hacca gitmesine. Bir gece hanım kalk kalk bey diyor. Abdullah'ı yatağından kaldırıyor. Yeni yatmış o da. Eskiden insanlar ışık olmadığı için yatsı namazını kılıp hemen yatardı. Sizin gibi böyle sabaha kadar bekleyip gündüz yatmazdı. Tembelhaneler gibi. Her şeyi bozdu bu insanoğlu yeryüzünde. Bey dedi, komşu dedi herhalde et kaynatıyor. Çok canım çekti. Ne olur dedi gitsen komşudan bir tas istesen. Aşeriyor. Şişmiş karnı. Olur dedi hay hay. Aldı eline tası. Abdullah indi. Komşunun kapısına vardı. Kapıyı çaldı. Komşusu da açtı gece yarısı. Buyurun dedi komşu, hayırdır ne istiyorsunuz bana? Dedi kardeş biliyorsun dedi benim hanım hamiledir.
Günü de yaklaştı. Canı dedi çorba çekmiş, etin kokusunu da almış. Ne olur dedi bana bir tas dedi çorba versene. Veremem dedi komşusu. Kardeş dedi etme eyleme ya, biz sana ne kötülük ettik. Kaç paraysa vereyim dedi, yani bir tas değil mi bu, konu komşunun komşuya ihtiyacı var. Bak hanım hamile dedi. Yok dedi kardeş Abdullah beni yanlış anladın, ondan değil. Bu et dedi size haram. Şimdi Abdullah iyice şaşırdı. Nasıl dedi bize haram? Sen yiyorsun sana helal de bize niye haram deyince. Bak dedi Abdullah fazla karıştırma. Sen dedi kendi işinin tıkırında dünyadan haberin yok. Sizin de hep çoğunuzun işi tıkırında, yanı başındaki adamınızdan haberiniz yok. Allah'a yemin ederim dedi, günlerdir çoluk çocuğum dedi aç. Ağzına dedi lokma koymadı. Ölecekler çocuklar dedi. Ben neyse dedi, karı koca biz idare ediyoruz da dedi. Bugün de iş bulamadım. Onlara yemek getiremedim. Eve gelirken dedi yolda dedi bir köpek gördüm dedi, parçalanmış. Başka köpekler onu parçalamış. Yemişler yarısını. Yarısı kalmış dedi. Aldım onu getirdim eve. Temizledim dedi. Geri kalan kısmını işte dedi pişirdim, kaynattım ki dedi ölmesin diye çocuklarıma yediriyorum. Bize dedi caiz. Ama sana dedi caiz değil. Abdullah dondu. Subhanallah dedi. Vallahi dedi doğru söylüyorsun kardeş. Eyvah dedi ya ben nasıl dedi haberim olmamış, siz bu kadar böyle sıkıntı içindesiniz, komşum burada. O da farz haccını yapacak Abdullah. O da ilk defa gidecek hacca. 5. 10. 50. değil. Koşarak hemen eve gitti. Hanım hanım dedi benim dedi o paralar nerede dedi. Ne yapacağım paraları? Gecenin bu sen dedi bana göster yerine. Aha dedi oraya saklamıştık işte yüklüğün altına. Aldığı gibi bütün paraları gitti komşuya. Al dedi kardeşim bu paraların hepsi sana helal hoş olsun. Yarın sabahleyin git dedi çoluğuna çocuğuna yiyecek içeceğini al gel. Döndü eve geldi. Hanım dedi ya ne oldu ne yapıyorsun hani benim çorba? Vallahi dedi kardeş çorba falan yok. Durum dedi bundan bundan ibaretmiş. Bunlar dedi açlıktan bunu yapmışlar. Köpek pişirmişler bak sokakta buldukları hayvanı. Ona götürdüm verdim deyince Allahu Ekber diyor kadın. İyi ettin diyor Abdullah. Hayırlısı olsun diyor. Ertesi günü Abdullah kervancı başına gitmiş demiş ki ben hazırlık yaptım yaptım ama bir türlü olmadı tutmadı ben bu sene hacca gelemeyeceğim. E olur diyor kervancı. Aynen şimdi şirketler gibi. O da onun yerine başkasını almış. Aradan geçiyor 6 ay zaman. 3 ay sonra hac zamanı gelmiş. Millet hacca gitmiş. 3 ayda millet hacda kalmış. Artık millet geri dönüyor hacdan. Irak tarafından gelenler, Azerbaycan tarafına gidecek olanlar, Balkanlara ve Türkiye'ye gelecek olanlar hepsi Suriye'den, Şam'dan geçtiği için hepsi Şam-ı Şerif'e geldiğinde bütün kafile kafile burada bir kunduracı Abdullah varmış nerede diye onu soruyorlar. Ya millet de şaşırmış. Kardeşim ne oluyor size her gelen hacdan kafile kunduracı Abdullah'ı soruyor. Aa demişler filan yerde. Ya siz karışmayın bize gösterin. Tabii koskoca kervanlar hacılarla beraber Abdullah'ın kapısına gittiğini görünce bütün ahali de peşine takılıyor bütün Şam şehri halkı. Ne olacak diye. Hepsi gelirlermiş Abdullah'ın kapısına. Kardeş Allah rızası için ne olur bize dua et. Tövbe estağfurullah. Ben kimim size dua edeyim? Siz hacdan geliyorsunuz. Siz bana dua edin. Yok kardeş. Allah'a yemin ederiz ki biz orada Mekke'de duyduk. Gök gürler gibi semadan öyle bir ses haykırdı ki bu sene herkes kulum Abdullah'a dua etsin. Hepinizin haccı Abdullah'ın yüzü su hürmetine kabul oldu diye. Biz diyor bunu duyduk, alenen duyduk. Onun için geldik ki senden dua istiyoruz. Onun için kardeş illa inat etmeyin. İnsanın dini yaşayacağım derken de gözü kör olur. Şeytan çünkü taktikleri bitmez. Hizmet ehlini de kandırır. İlla hizmet edeceğim derken öyle bir girdabın içine sokar onu. O hizmet ediyorum zanneder. Ne yaptığının farkına bile varmaz hale gelir. Kafanızı kaldırın şöyle bir. Sırtınızı bir yaslanın. Tarafsız olarak bir kere bakın. Defalarca size söylüyorum. Dağı bu taraftan seyretmek elbette güzel. Kardeşim bir de öbür tarafından bakalım. Bir de daha öbür tarafından bakalım. Yani tek manzara seyretmeyelim. Çok farklı göreceğiz. İşte bu anlattığım mesele gibidir ki benim görüş ve kanaatıma göre bu durumda hacca gitmenin caiz olduğuna inanmıyorum ben. Bu bağlamdan yola çıkarak şu durumdaki dünya halinde Müslüman kimsenin rahat bir şekilde evinde, iş yerinde hayatını idame ettirip rahatına devam etmesi ne derece doğrudur? Doğru değildir. Doğru değildir yani. Dünya senden ibaret değildir. Birileri ağlarken, birileri şu anda hastane kapısında feryat ederken, birileri şu anda bir kuruş para için namusunu satarken, çoluk çocuğuna bakmak mecburiyetindeyken, birileri dinsiz imansız olurken, isyan ederken, sen zevk ve sefanın içerisindeysen bir yerde bir hata var demektir. Elbette biz inananlar olarak çok az kaldık. Ama hiç değilse o zaman inananları tanıyıp, kardeşlerimizi, müminleri bilip o müminlere yardımcı olabilecek kadar olmalıyız.
İnananların ölçüsü de her zaman Kur'an ve sünnettir diyoruz. Ben Kur'an'a ve sünnete uymayan bir tarafım varsa benim işim bitmiştir. Bana itaat etmezsin. Ya bir hikmeti vardır. Hikmeti ya hikmeti topuzu kafana yiyince görürsün hikmeti sonra. Ne hikmet olacak? Hikmeti dost doğru olacaksın. Yamukluk yapmayacaksın. Konuştuğun gibi olacaksın. Ağzından çıkan söz, hakkı anlatıyorsan Kur'an'ı, sünneti onun gibi olacaksın. Böyle sağlı sollu olmayacaksın. Sonra öyle hikmet hikmet derken insanları çok kandırıyorlar. Evet. Bu konuda en akılcı yol nedir? İşte en akılcı yol bu söylediğimdir. Kur'an ve sünnet yolu üzerinde. Ehl-i sünnet ve cemaat-i itikatı üzerinde hiçbir kardeşine düşman gözüyle bakmaman. Ondan sonrakilere de düşman gözüyle bakma ama tedbirli ol. Çünkü seni her zaman yemek için uğraşacaklar. Seni her zaman kandırmak için uğraşacaklar. Kendileri kanmışlar, inanmışlar. Kendileri için doğru sandıklarını sana da doğruymuş gibi empoze etmek için elinden gelen her şeyi yapacaklar. Seni perişan edecekler. Senin nasıl cehenneme attığını farkına öbür tarafa gidince vallahi biz de bilmiyorduk. Bilmiyordun ama attın beni cehenneme ya. Sen her gelenin arabasına biner misin be güzel kardeşim? Ondan sonra hepsini atsın uçurumdan aşağı. Arabası güzeldi bindim. Ama herif şoförlük bilmiyordu. Çalmış arabayı şuradan. Sen ne biniyorsun herkesin arabasına? O zaman başına her iş gelir. Uçurumdan da düşersin, o da olur, bu da olur. İman meselesi bu. Bir cemaat dahi olsam benim cemaatin içerisinde aradığım kriterler Kur'an ve sünnetin hükümleridir. Kur'an ve sünnetin hükümlerine uymadıktan sonra o zaman David Copperfield'e uyalım hep beraber. Asrın hemen hemen en büyük sihirbazı yani. Herif uçuyor ya. Herkesin gözü önünde kayboluyor. Öyle kayboluyor, böyle kayboluyor. Kayboluyor ya. Trenden kayboluyor, buradan kayboluyor. Bahama'da böyle huriler, gılmanlar gibi kızların içinde çıkıveriyor. Süper vallahi, fıstık gibi. Ben bu kadar kerameti benim şeyhte bile görmedim. Siz gördünüz mü? Gidelim o zaman hep beraber ona tabi olalım, öyle mi? Hayır. Ben benim şeyhimde gördüğüm kerameti ben hiç kimsede görmedim. O adam dost doğru. 10 sene önce, 20 sene önce, 30 sene önce, 40 sene önce, 50 sene önce, 60 sene önce, 70 sene önce, 80 sene önce, 96 yıl, 90 küsur yaşında ne söylediyse hala aynı şeyi söylüyor ve aynı şeyi yapıyor. Dost doğru. Evrilmemiş, kıvrılmamış. Hala eline geçeni herkesten bölüşüyor. Sofrasını boş tutmuyor, yiyor, içiyor, yediriyor. Kendinden de olsa, başkası da olsa herkese tebessüm ediyor ama herkese hakkı anlatıp kötülüğü sakındırıyor. Keramet budur. Keramet istikamettir. Yoksa suyun üstünde yürümek, gökte uçmak değildir. Öyle olsaydı dediğim gibi David Copperfield'e gider bağlanırdık. Onu bulamazsak bulurduk birkaç kişi ya, Mandrake gibi bir sürü adamlar var bu memlekette. <laughs> Ne olacak yani cambazlık yapan? Bu kapıdan girip öbür kapıdan çıkan adam çok yani.
Postikeyi yürüten diyecektim. Artık o kolay iş. Postikeyi biz de yürütüyoruz. Bizim postike burada hep yürüyor. Cuma namazında bir başlıyorum ben namaza. 16 rekat namazı bitirene kadar postike buradan kalkıp buraya geliyor. Hepiniz görmüşsünüzdür. Kaç defa doğrultuyoruz. Vallahi yürüyor bizim postike yani. İnanmazsan şimdi de yürüteyim. Çık bak üstüne. Tövbe yarabbi. Evet. Bu konuda mümkünse engin ilminizden cevaplar bulabilmek ümidindeyim. İnşallah güzel kardeşim, işte söyledim. Benim itikadım, görüşüm budur. Daha sonraki soru, adab kitaplarından okuduğumuza göre mürşide soru sormak sakıncalıdır denmektedir. Bu bağlamda bir sofinin çekincesi ve soru sormaktan kaçınma sebebi budur. Bu konuda ne buyurursunuz? Bak şimdi, olmayacak olan hacıyı devenin üstünde yılan sokar diye bir atasözü var. Biliyor musun sen bunu? Bak bu çok manidar bir atasözüdür. Olmayacak, nasibi yok herifin. Devenin üstüne kadar yılan geliyor, çıkıyor, lap diye herif orada sokuyor, öldürüyor. Herif olmayacak işte. Bu da olmayacak olan sofi demektir. Adab kitaplarında demiyor şeyhe bir şey sormayın diye. Burada gümbür gümbür ben de bağırıyorum size. Var mı bir sorunuz? Kimsenin sesi yok. Aynen böyle dikiliyor. Tam kanter içinde kalmışım, dışarı çıkacağım şuraya soğukta. Efendim benim bir sorum vardı. Geldi şimdi. Adamın burasına geliyor kardeşim. Hasta ediyorsunuz sonra beni. Burada sorsana ne soracaksan. Çok gizli. Kaç kişi bana gizli diyor. İyi diyorum, merhamet ediyorum. Çekiyorum şuraya, rüya görmüş. Ya kardeşim senin çok gizli dediğin rüyandan ben hasta olduğum zaman soğukta bak kaç kişiye ben ondan sonra laf anlatamıyorum. Biliyor musun sen? Benim bütün hizmetimi engelliyorsun sen. Senin için çok özlü. Ondan sonra birisi ay geçen gene geldi. Çok önemli, çok önemli. Adamın öyle bir davranışı. Vallahi acıdım herife. Tamam dedim kardeşim ya. Gene onun yüzünden de hasta oldum. Çıktım dışarı. Ben kendimi Mehdi zannediyorum dedi. Allah mübarek etsin. Bekle dedim, ayrılma. Ben gideyim yukarı giyinip geleceğim. Sana biat edeceğim dedim. Korkmuş herhalde, kaçmış. Ulan demiş bu hoca sağ solu belli olmaz. Ne yapacağı belli değil diye. Ama çok demek ki sert söylemişim. Gülerek zorladım kendimi ama işte o kadar olmuş demek ki. Ya Mehdi senin gibi korku korku beni kenara çekip de söylemeyecek ben Mehdi'yim diyor. Gümbür gümbür ben Mehdi'yim diyecek. İlan edildikten sonra. İlan edilmemişse o zaman sen niye şahit burada arıyorsun? Kabe'de buluşacağız biz senden. Ben seni orada tasdikleyeceğim, merak etme sen misin değil misin diye. Subhanallah. Demek ki bunu anlayacağız buradan. Soru sormanın vaktini bileceğiz. Tam yağmur yağıyor, yağmurun altında adam diyor efendim bir soru şurada. Ya kardeşim akıl var, mantık var ya. Baban olsa seni dinlemez yağmurun altında.
Tam bir işim var, birisi gelmiş böyle bir şeyle uğraşıyor. Efendim benim bir sorum var. E sırası mı be kardeşim şimdi? Değil mi? Ha şimdi sor. Bak şimdi sırası. Yerini bileceksin, vaktini bileceksin. E vaktini bilmedi miydi? O zaman nasibini alacaksın. Kusura bakmayacaksın yani. Herkesin nasibi farklı. 1 liradan başlıyor, 1000 liraya kadar bir gayri hesap gidiyor.